Çubuk türdeş ağırlığı yirmi altı Newton. Bu noktaya göre tork alınırsa çubuk dengede olduğundan T'nin ve bu ipin torku sıfırdır. Buradaki ip kuvvetine T üssü denilirse bu ip kuvvetinin T üssü Y bileşeni ve T üssü X bileşeni vardır. T üssü X bileşeni e, O noktası doğrultusu O noktasından geçtiği için tork yapmaz. Buna göre O noktasına göre yirmi altı ve otuz ikinin çubuğu döndürme yönü bu tarafa, T Y üssünün ise bu tarafadır. Dolayısıyla e, bu tork değerleri birbirine eşit olmalıdır. Buna göre yirmi altı çarpı bir artı otuz iki çarpı iki eşittir T Y üssü çarpı üçtür. altmış dört artı yirmi altı eşittir üç T Y üssü. Buradan T Y üssü eşittir otuz çıkar. Buradaki üçgende üç dört beş kuralına göre otuz yedinin karşısı otuz olmuşsa T X üssü kırk Newton olacak demektir. T üssünün içindeki X bileşeni kırk Newton'la çubuğu böyle çektiğinden T de bu tarafa kırk Newton'la çekmiş olmalı ki yatay denge sağlansın. Buna göre T kırk Newton'dur. C şıkkı cevaptır.